Bize ne Filistin'den kardeşim, Türkiye'nin sorunu mu diyenlere tam da bizim sorunumuz diyeceğimiz bir haberimiz var. Yahudiler Türk topraklarında yeni bir İsrail kurmak istiyor. Evet, yanlış duymadınız. Sessizce süren bir Yahudi işgali söz konusu. KKTC'de Yahudi nüfusu hızla artıyor. Öyle masum bir artıştan da bahsetmiyoruz. Dünyanın stratejik olarak en önemli adalarından biri olan Kıbrıs, İsrail için Akdeniz'de karakol önemi taşıyor. Yavru vatanda Yahudi kökenli çok sayıda dev inşaat şirketi bulunuyor. Bu stratejik alanlarda özellikle de İsrail'e bakan kısımlardan binlerce arsa alıyorlar ve konut yaparak sessizce yerleşip istila ediyorlar. Meselenin sadece Filistin meselesi olmadığını başından beridir anlatmaya çalıştığımız işgalci İsrail'e karşı her daim uyanık kalmak gerektiğini bir kez daha hatırlatıyoruz. Konunun gündeme gelmesi üzerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar böyle bir yapılaşmanın olduğunu söyleyerek konunun meclise taşındığını ve tedbir için gerekli yasa düzenleneceğini açıkladı. Tabii Türkiye bu tehlikeyi çoktan öngörmüştü ve gerekli açıklamayı Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan yaptı.
Fidan, bir önceki görevimden itibaren baktığımız bir konuydu bu, dedi.
KKTC'de İsrail hangi çılgınlığı yapmaya kalkarsa kalksın bu en fazla bir girişimde kalacaktır. Böyle bir kör hevese kapılanlar girişimde bulunacak olursa daha önce de tecrübe edildiği üzere
Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilirim.